Sehpada oturuyordum şeyde, koltukta televizyon izliyordum. Aniden bir şey oldu, böyle bir kütürtü geldi. O anda istinat duvarının yıkıldığını anladım. İşte duvardan kopan bir parça başıma isabet etti.
Neresine vurdu başınızı?
Şurada hafif bir şey oldu, yani yüzeysel. Yani pek derin bir şey yok da. İşte olan biten bu. İşte hastaneye gittim. Hastanede şey bir yaptılar. Film falan çektiler. İşte herhangi bir şey yok dediler.
Hı hı.
Yani sonra kızımın evine gittim.
Hı hı.
Bu geceyi orada geçirdik. Artık bundan sonrası nasıl olacak bilemiyorum.
Sizin daireniz tam oraya mı denk geliyor Enver amca?
Evet, bu şey yıkılan yere.
Yavaş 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 oraya basma. Cama basma, daha çok şey edecek yeri. Üstteki de mi? Ver.
Fazla şey yapmayalım.
Anne çekilin oradan da çeksinler.
Abla.
Evin yarısı gitti, öteki yarısı da bugün yarın gidecek zaten.
Dün akşam on buçuk gibi, on buçuğa geliyordu saat. Yatmaya hazırlanıyorduk işte, oğlumu uyutuyordum hatta. Annem de yan odada yatmaya çalışıyordu. Bir an bir çıtırtı, bir gürültü duyduk. Deprem oluyor zannettik. Evin içerisi duman içinde oldu. Göz gözü görmüyor. Niye uğradığımızı şaşırdık. Çocuğu aldım, annemi aldım, apar topar yan odaya geçtik. Camları açtım, camdan atlayacaktık deprem oluyor diye. Sonra işte fark ettik ki arkadaki duvar. Arkadaki duvar için biz belediyeye yıllardır en az on tane, yirmi tane dilekçe yazmışızdır. Yöneticimizle birlikte, ada yönetimiyle birlikte hepsi de mevcut. En az yüz tane dilekçe yazıldı. Ama hiç kimse gelip bir şey yapmadı. Şimdi bizi evlerimizden boşalttılar. En az üç ay diyorlar. Ki bu en az altı ay, bir sene olacak. Bu insanlar nerede kalacak? Bunların zararlarını kim karşılayacak? Yani eşimize, dostumuza gideceğiz. Göçebe hayatı gibi. Yani bu bir ihmal. Bu göz göre göre insanın canına kıymak. Başka hiçbir şey değil. Gidecek yeri olmayan belediyelerin evlerinde kalacak. Nasıl olacak bunlar? Çok kötü. Yani bu resmen insanın canına kıymak. Başka bir şey değil. Şu duvarları gelip kontrol etmek, bunların tedbirini almak bu kadar zor olmamalı. Ya bu Türkiye'de bu işler bu kadar zor olmamalı ya. İnsanın canı bu kadar ucuz olmamalı. Ya diyecek çok şey var da kelimeler kifayetsiz artık.
Görünen galiba odalara da girmiş. Arkası çok yüksek.
Daire on dokuz.
Daire on dokuz. Şu bina mı? Şeye
Sayın abi.
Arkadaşlar o duvar tehlikeli, bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar.
İnceledik. Ayrıca araç sahibiyle ve müracaat şartla mülaki olduk. Herhangi bir olumsuzluk bulunmaz. Buradan normale dönüyoruz. Tamam. yetmiş iki on sekiz Karadeniz Mahallesi Ordulu Caddesi numara seksen iki. Ordulu Caddesi numara seksen iki.
on sekiz. Takip ettim. Aşağıya ben geçiyorum.
doksan iki kırk üç merkez doksan iki on sekiz efendim. Bilinen
Bu mu?
On sekiz.